Evet, e, dün burada e, Sabahattin Ali'nin Aldırma Gönlünü söylemiştik. Demiştik ki görmesen bile denizi yukarıya çevir yüzü demiştik. E, sağ olsun e, Bodrum Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras ve Bodrum Belediye Meclis Üyesi Uğur İlhami Özden bu e, görüntüleri izledikten sonra dedi ki evet, bir yerde bir yanlışlık var ve biz bu işi çözeriz. Ve çözmeye başladılar. Şu anda e, dün eleştirdiğimiz o panel buradan kalkıyor. Ee, sağ olsun Uğur İlhami Özden meclis üyemiz de buraya kadar geldi. Merhaba Sayın Meclis Üyem.
Merhaba, merhaba Fatih Bey. İyi akşamlar.
Ee, öncelikle teşekkür ederim çünkü e, biz burada uygunsuz bir şey olduğunun haberini yaptıktan sonra hemen bizi aradınız.
Evet.
Dediniz ki evet haklısınız, burada bir sıkıntı var ve biz bu işi çözeriz dediniz ve şu an itibariyle de çözülüyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben e, duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. E, siz haber yaptınız. Daha önce de bir ufak haber olmuştu. Fakat biz zaten buraya geldik, gördük. Bir yanlışlık olduğunu biz de gördük. Oluyor bazen işte böyle <laughs> yani e, göremiyorsunuz ya da düşünemiyorsa yani olabiliyor, evet.
Hatasız kul olmaz.
Ama önemli olan işte hatamızı görüp hemen düzeltiyoruz. Bu bizim aslında kendi belediyemizin e, ya da işte Gıda A Ş'nin yaptığı işleri halkımıza daha iyi anlatmak anlamında düşündüğümüz, hatta bazı farklı yerlerimizde bir Gıda A Ş işletmelerinin de olduğu birimlerde bu tür böyle panolar daha küçük, daha büyük, daha boyutta panolarımız olmaya başlayacak. Kendi yaptığımız işleri daha iyi anlatabilmek için. Burasını da öyle düşünmüştük ama biraz burada şey karışmış, yani başka yere takılacak şey buraya takılmış. Bu sağ olun diyorum. İşte biz de hemen şimdi bu akşam bunu söküyoruz buradan. Sanırım işte şeyi yırttılar zaten, bir on on beş dakika sonra da aynı eski haline getireceğiz. Duyarlılığınız için teşekkür ediyorum.
Ee, Ben de teşekkür ediyorum. Aslında bütün gazeteci arkadaşlarım adına, Muğlalı gazeteciler, gazeteci arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Çünkü biz görevimizi yapıyoruz. Eleştirmek bizim görevimiz. Eğer bir yerde bir yanlışlık varsa, halkın şikayet ettiği, vatandaşın şikayet ettiği bir şey varsa biz onu siyasilere ve ilgili kişilere, birimlere aktarıyoruz. Bu devlet olması anlamında söylüyorum özellikle. Ve bunun karşılığında siz de duyarlılık gösterip o eleştirimize hoşgörüyle yaklaşıp bize kızmak yerine e, gereğini yaptınız ki bu çok çok daha önemli.
Yok tabii ki ya, sonuçta sizler görevinizi yapıyorsunuz. Kamuoyu bilgilendirmek, aydınlatmak, doğru, dürüst haber olduktan sonra bizim hiçbir problemimiz yoktur. Ülkede zaten işte gazetecilerin yani gerçekten çalışma şartları çok zor. Onun için tekrar sizi kutluyorum. Duyarlılığınız için. Ahmet Başkanımın da zaten direkt dünkü hemen talimatıyla, kendisi bugün burada değil, direkt görevi yerine getiriyoruz zaten.
Harika.
Sorun yok. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ve arkadaşlar başlıyor zaten.
Evet, başlayın, başlayın.
Kemer şeyi vuracaklar.
Evet, e, Kenan bugün bize Kameramanlık yapıyor. Sigorta attı. <laughs> Evet, e, burada e, dün hakikaten Bitez'e yakışmayan bir görüntü vardı. Biz arkaya geçip biraz da esprili bir şekilde bir haber yaptık. Dedik ki görmesen bile denizi yukarıya çevir yüzü. Sabahattin Ali'nin öldürülen gazetecilerden bir tanesinin çok önemli bir şiiriydi bu. Herkesin bildiği, şarkı olarak bildiği o şiiri dedik ki görmesen bile denizi yukarıya çevir yüzü. Artık denizi görebileceğiz. Bu çok çok önemli bir kazanç, önemli bir e, konu ve Sayın Ahmet Aras, dün demiştim ki sizin estetik anlayışınıza güveniyoruz. Sizin estetik anlayışınızı biliyoruz. Çöp kutularını bile yeşille kaplayıp üzerine güzel magnetler, şirin magnetler yapıştıracak kadar estetiğe önem veren bir belediye başkanının, bir belediyenin böyle bir konuda mutlaka duyarlı olması gerekliliğini düşünüyoruz demiştik. Haklı çıktık. Bu haklı çıktığımız için de teşekkür ederim. Bu arada söylüyorum, ne Uğur İlhami Özden'den ne bir başka belediye biriminden bize kötü bir söz gelmedi. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Eleştirimizi aldılar, kabul ettiler ve şimdi de gereğini yapıyorlar.
Eline sağlık.
Evet, biz halkın sesini, biz halkın sesini, biz e, sokağın sesini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Nerede bir sıkıntı varsa elimizden geldiğince gidip doğru bir şekilde, doğru bilgilendirerek ilgililere, yetkililere aktarmak için uğraş vereceğiz. Ve biz, siz bizim arkamızda olduğunuz sürece biz görevimizi yapmaya, doğru bir şekilde görevi yapmaya, doğru gazetecilik yapmaya devam edeceğiz. Bunun sözünü de vermiş olalım. Ee, son kez söylüyorum. Sayın Ahmet Aras, çok teşekkür ederim. Böyle bir ucubeyi kaldırma talimatını verdiğiniz için. Ee, Bitezlilere de e, ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Evet, yayınımızı tamamlıyoruz. Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bitez'den eyvallah.